Video planımız şöyle. Bir izlenebilirliği olan ve olmayan kanallar. Bu videomuzu hangi kanallar izlenmeli ve izlenmeli onları ayırt edeceğiz. Videoya özel olarak açtığımız kanala giriş yapıp ana sayfamıza düşen videolarının sahiplerine bakacağız. Mertliğe gibi izlenmemesi gereken kanalları neden izlenmemesi gerektiğini anlatıp bu kanalı önerme yapacağız. İzlenilebilir kanalların ise neden izlenilebilir olduğunu anlatacağız. Böyle yaparak saçma hesaplardan kurtulup hesabın keşfetini düzeltmeye çalışacağız. 2 Stars'ın tarihi. Bu videoda oyunun kitlesinin çoğu oyuna 2024'ten sonra başladığı için 2020 çıkışlı bir oyuncu olarak 2017'den bu yana Stars'ın tarihini anlatabildiğim kadar anlatmaya çalışacağım. 3 Süper Lig takımlarının grubu olsaydı. Bu video fikrini geçen seneki grup videolarını farklı konseptlere taşıma isteğim sayesinde bulmuştum. Yani bu fikir bende geçen sene ortaya çıkmıştı. Ancak birkaç ay sonra bu içeriği yabancı bir kanalda gördüm. O videoyu da hiç izlemedim, muhtemelen bu videoyu çektikten sonra içeriği yabancılardan arakladığıma dair linç yiyeceğim. Ama şöyle bir durum var nokta ki Türkiye'deki içeriklerin 90'ı zaten yabancılardan araçlara. Ki ben bu içeriği Temmuz 2024 gibi planlamışsam o videoyu da Eylül 2024 gibi daha 3 gün önce açılmışken gördüm. Ayrıca bu sene o videonun senaryosunu yazarken şöyle bir şey fark ettim, o grup içerikleri zaten Türkiye'ye yabancılardan gelmiş. Yani bu yüzden ben her türlü bu videoyu yapacağım. 4 Geçmişten günümüze çocuk kanalları. Bu video şeklinde olacak ve eşitlik şekilde 1999'dan bugüne kadar Türkiye'de yayın yapmış çocuk kanallarını sene sene hangi kanal yayın yapmış şeklinde göstereceğim. Bu video planına ek olarak karakterleri hangi takımı tutuyor videosunun remake'ini de yapabilirim. Bu güncellemeleri videoları falan da güncelleme zamanı gelir. Kısacası video planımız bu şekilde.